Artvin'in Kafkasör Yaylası'ndaki Cerattepe mevkiinde yürütülen maden arama faaliyetlerine karşı verilen çevre ve hukuk mücadelesi sürerken bir yandan da madenin kapatılmasını istemeyen bir kesim bulunuyor. Madenin kapatılmasını istemeyen Murgul Muhtarlar Birliği Başkanı Kemal Kara, Murgul Nakliyeciler Kooperatif Başkanı Mehmet Bıyıklı, Damarköy Muhtarı Arif Arslan, Çay Televizyon'da yayınlanan Mustafa Yücel Yazıcı'nın sunduğu A'dan Z'ye programına konuk oldular. Artvin'de yaşanan süreç bir kez daha masaya yatırıldı.
Ben sana şunu diyorum, Rizelisi, çevre illeri, Erzurumlusu, Trabzonlusu, iş adamısı, işçisi oradan faydalanmayan Türkiye Cumhuriyeti kimse yok. Bizim istediğimiz işletme çalışsın.
Şimdi Murgul Nakliyeciler Kooperatifi ne yapar? 1975 yılından beri Eti Bakır'ın çıkarttığı yer altındaki cevherleri ya limana nakliyesini yapar ya da fabrika içine nakliyesini yapar. Ve bu nakliye süreçlerinde 172 üyemiz istihdam ediyor. 140 tane aracımız damperli kamyonumuzla biz cevher taşıyoruz. Bu cevheri nereden çıkıyor? Yer altından çıkıyor. Evet. Biz bunu fabrikaya kamyonlarımızla getiriyoruz. Orada da bir istihdam oluşuyor. Aynı zamanda fabrikamızda 900 tane çalışan işçi var. Bunların aileleri var. Esnaflarımız var. Öyle konuşmayla olmuyor bu işler. Biz bunu yaşamışız.
Yani dışarıdan görüldüğü gibi değil bazı şeyler. Yani böyle bir oyuna gelmemek lazım. Çünkü şöyle söyleyeyim. 1951 yılında Karadeniz Bakır İşletmeleri kurulduktan sonra günümüz 2024 yılına kadar halen daha oradaki cevher faaliyetleri yürütülüyor. Bir kere şöyle söyleyelim. Yeşil Artvin Derneği evet çevresel bir mücadeleye girdiklerini söylüyorlar. Ben kendi köyümde olan fabrika ile alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Çevresel tabii ki de madencilik zor bir iştir. Çevresel tabii ki de etkileri vardır. Ama burada direkt madenin olmamasıyla alakalı değil de gerçekten de orayı iyileştirmeyle alakalı bir mücadele edilmesi lazım.
Cerattepe mevkiinde yürütülen maden arama faaliyetlerinin sadece Artvin ve Murgul'un değil, bölgenin hatta Türkiye'nin ekonomisine katkıda bulunduğuna dikkat çeken konuklar, madenin kapatılması demek, insanların evine ekmek götürememesi demek diyerek madenin kapatılmasına karşı olduklarını dile getirdiler.
Şimdi amaç ülkeye zarar vermek. Ama biz bunlara bu meydanı bırakacak mıyız?
Madeni çekip alsan ne olur?
Murgul biter. Bugün kapansa ben kendi yeteneğime güveniyorum. Ben bugün Türkiye'nin her yerine gider, her yerinde iş yapacak kapasite, bilgi bende var. Ben gider yaparım işimi. Ya benim şu anda hiçbir çıkarım yok Eti Bakır'la. Eti Bakır'a ne kestiğim bir şahsi faturam var, ne yaptığım bir iş var. Ben istiyorum ki Murgul Nakliyeciler Kooperatifi 1975 yılında işte Kemal amca gibi amcalarımızın, onun da daha büyükleriyle kurulmuş bir kurum. Ya bu kurum kapansın mı? Yani dediğim gibi işte burada bir istihdam yaratılmış. Ya bu istihdam durdurulsun mu yani? Murgullular olarak yani biz Cerattepe kapansın, dolayısıyla oradan gelen cevher Murgul'a gelmediği zaman biz de bu işten etkileneceğiz yarın öbür gün.
Evet, bir ağaç kesimi olacak. Maden faaliyeti yürütülüyor.
Şimdi bu dernek ya da herhangi bir sivil toplum örgütü diyor ki hayır, orada ağaç kesilecek, burada maden faaliyetleri olmasın, hayır biz madene karşıyız gibi bir oluşum içerisindeler. Yani bunu yapana kadar orada şunun mücadelesi verilebilir. Atıyorum, cevher çıkartılan bölgede kaç tane ağaç kesildi? 100 tane mi? O dernek fabrika yetkilileriyle, sivil toplum örgütleriyle, hatta halkla beraber bir araya gelip diyebilir ki siz 100 tane ağaç kestiniz. Bunun karşılığında 10 bin ağaç dikmenizi istiyoruz. Bu madeni çıkarması gerekiyor. Ülke ekonomisine katkısından, bölge ekonomisine katkısından biz hemen işte barajlar olmasın, işte HES'ler yapılmasın, madenler olmasın gibi böyle karşı bir tavırla böyle bir duruş sergileyemeyiz. Çünkü bu Türkiye Cumhuriyeti'nin tüzüğünde de vardır. Maden faaliyetleri yapılması gerekiyor, ülke ekonomisine katkı sağlanması gerekiyor. Bölge ekonomisi için çok önemli. Özellikle Murgul için bu iş çok önemli. Yani bu fabrikanın devamlılığı için biz elimizden gelen mücadeleyi vermemiz gerekiyor. Bize düşen görev budur.
Murgul Artvin esnafı yiyeceğini oradan temin ediyor, bütün esnaf oradan faydalanıyor. O gün bağıranlar bütün mazotunu veriyor, çimentosunu veriyor. O gün benim arabamın yolunu kesen adamlar bugün onu çalışıyor. Ama hakkıdır, çalışacak. Ama biz diyoruz ki bu insanlar borçlanmış. Senet borçlanmış. Biri işçisi taksit almış, ev almış, araç almış, okulunu çocuğunu götürecek. Biz de devlet büyüklerimizden buradan sesleniyoruz. Bu ÇED sürecinde işletmemiz çalışsın. ÇED düzeldiği zaman burada yanlış bilgi var. Ruhsat iptal edildiği yok. ÇED sürecinde eksiklik var. Ne işçisi, ne esnafı, ne şoförü. Buradan biz o hususta sıkıntı var. Bugün bakır dibe vurmuş. Dursa adamın ruhsatını iptal ettiği yok ki. Çeki 2 seneye yaptırır, 2 senede ama bizim şahsım adına kamyoncuyum, vergimi ödeyemem, şoförüme saklayamam, evime ekmek götürmeden sıkıntı çekerim. İşçi borçlanmış, taksit almış, ev almış, araç almış, evinin ekmeğini karşılayamaz. En fazla 2 ay. MESELE EKMEK MESELESİDİR. Yoksa biz işletmenin kimsenin şeyinde değiliz, kendimiziz.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.